Hazır giyimlerde de sıkça gördüğümüz gömlek patını yapalım beraber. Bunun için öncelikle e, bu gömlek dikeceğimiz yerin ön ortasına, burası ön ortası oluyor kalıpta, üç santimlik bir pay veriyoruz. Çünkü düğme payı. İki taraftan da sağdan ve soldan üçer santim dikiş payı veriyoruz. Ve ben bu şekilde telaladım. Daha sonra şu, e, bu bir kenarda dursun. Şu parçamı alıyorum. İlk önce üç santimden katlıyorum bu şekilde. Katladım. Sonra tekrardan katlıyorum. Bu şekilde katladım. Katladığım yerden tam şu kısmından şöyle bir yarım santim kadar ya da işte bir milim kadar da çekebilirsiniz. iki milim kadar da. Tam şuradan bir dikiş gidiyorum. Bakın ikiye katladım. Tekrar göstereyim. İlk önce böyle üç santimden sonra tekrardan katladım. Toplam altı santim olmuş oldu yani. Tam buradan bir dikiş gideceğim. Diktikten sonra bu şekilde çevirip ütüleyelim. Sonrasında gösterdiğim kısımdan yarım santim ya da üç milim, iki milim nasıl isterseniz o şekilde bir dikiş gidelim. Bu kısım ütülenince daha düzgün bir görüntü olacak tabii ki de. Genelde ince kumaşlarda çok iyi işe yarayan bir yöntem. Diğer tarafı da yine üç santim pay vermiştik. Burayı normal gömlek patı diker gibi dikiyoruz. Yani şöyle bir santimden kıvırdım. Tekrar bir daha kıvırdım. Şu şekilde tam buradan bir dikiş gideceğim. Diğer kısım böyle. İlk üstte, düğme altta olacak şekilde yerleştirdikten sonra gömlek patımız hazır. Bakın içi bu şekilde tertemiz oldu. Deneyeceklere kolaylıklar dilerim.